Merhabalar, ben Sultan. Ee, şimdi bir video hazırlayacağım. Aslında bir video değil, bir ko-, e, pastal hazırlık dosyaları hazırlama. Peş peşe bir iki dosya yapacağım. E, dinlerken hani videonun çok uzun olmasını ve, e, sıkmasını istemiyorum ve hazırlarken daha kolay, e, olsun diye böyle peş peşe iki veyahut da üç video olabilir. E, ve bu videoyu hazırlamaya şey bir soru geldi. Soru şu şekildeydi. E, havı olan bir kumaştan pastal yapmak istemişler ve bu pastalda kalıpların hepsinin aynı yönde bakması gerektiği için bunu nasıl yapabiliriz diye bir soru geldi. E, şimdi bu soruyu cevaplayacağım. Bunu şu şekilde yapıyoruz. E, serim limiti dosyası hazırlamamız gerekiyor. Serim limiti dosyasını, e, hazırlarken, e, iki yerden ulaşabiliyoruz. Bir accumark Explorer'ımız, Explorer üzerinden, diğeri de Launchpad üzerinden. accumark Explorer'da yapacağımız işlem, e, hangi alanda serim limiti dosyası hazırlayacaksak o alana geçiş yapıyoruz. Daha sonra boş bir alanda sağ tıkladık, yeni dedik ve, e, serim limitlerini tıkladığımızda açılan sayfayı dolduracağız. Bu sayfaya ulaşmanın yön-, birinci yöntemi Explorer üzerinden veyahut da direkt Launchpad'imizden de buraya ulaşabiliriz. Launchpad'de pastal yapımı ve tablolar yazan yerin yanındaki soldaki düğmeyi tıkladığımda çıkan, e, sayfadan serim limitlerini çift tıkladığımızda gene aynı sayfaya ulaşmış oluyoruz. Şimdi burada, e, ilk başta yani burada şey hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu serim limitlerinde pastal yaparken, e, kumaşımızın özelliğine göre parçamız çevirelim mi, çevirmeyelim mi, e, pastal içinde pa-, hani oynasın mı, oynamasın mı, sağ sol dönsün mü, e, yüz seksen derece döndürelim mi gibi gibi. Bunu da ne, nasıl karar veriyoruz? Kumaşımızın özelliğine göre ve kesimhanemizin çalışma şekline göre karar veriyoruz. E, mesela tek kat pastal serim limiti kullanıyoruz. Tek kat dediğimizde, e, her bütün kumaşı, e, yüzünün hepsi yukarıya doğru bakıyor. Veyahut da işte, e, kapak pastal diyoruz. Kapak pastal dediğimizde de, e, ne oluyor? Pa-, kapak pastalın içinde parçaları rahatlıkla sağ sol çevirebiliyoruz. Burada da kesimhane pastalı atarken, kumaşları sererken kumaşın yüzünü yüzüne getirecek şekilde, e, pastalı atıyor. E, şeyde havlu pastal yaparken de bütün parça, yani hav, kumaşımızda hav varsa ve kadife kumaş kullanıyorsak, e, böyle bir model çalıştık ve kestireceksek parçalarımız, kap-, e, pastalımızın içindeki bütün parçaların hepsinin aynı tarafa bakması gerekiyor. Şimdi ilk başta kadife için bir serim limiti hazırlayacağız. Şimdi bu neredeyiz zaten? Serim limiti dosyalarımızı açtık. Yapacağımız işlem burada, e, ne istiyorduk biz?
Tek kat diyorum. Kadife pastalı için tek kat. Ondan sonra burada diyor ki bundle. Bundle'ın yanındaki oku seçtim. Diyorum ki tüm bundle'lar aynı yöne baksın. Yani burada bundle dediği bizim parçalarımız. Tüm parçalarımızla ve bedenlerimizdeki bütün parçalarımız. Dedim ki tüm bundle'lar aynı yöne baksın. Daha sonra kategoride default'a dokunmuyorum. Parça seçenek kısmına gelip burada e, tıkladım. Açılan yerde W'yu seçiyorum. Tek yönlü parça, X'e göre çevir, çevir ve döndürme yok. İşaretledim. yüz seksen derece dönebilir, çevirme yok. Burada neyi engelledik? Çevirme işlemini engellemiş olduk. Tamam, burada seçeceğimiz başka bir e, alanımız yok. Çıktım. Çevir kodunda bir. Block buffer'a geliyorum. Buraya da bir yazdım. Serim limiti dosyam şu an tek bütün bundle'lar aynı yöne baksın. E, ve kadife kumaşı için hazırladığım serim limitim hazır. Yapmam gereken farklı kaydet diyorum ve buna daha sonra anlayabilmek için şey yapıyorum. Bir isim vermem gerekiyor. Diyorum ki e, şey yazabiliriz. Tek kat aynı yön. Ben zaten daha önce kendime bu şekilde bir dosya hazırlamıştım. Kaydetmeyeceğim. Size örnek olması için yazıyorum. Yön yazdım. Kaydet dedim ve oluşturdum. Veyahut da ben şimdi bu hazırladığım dosyayı deneme diyerek kaydedeyim. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bir tane hemen böyle hızlıca bir sipariş dosyası hazırlayalım. Bakalım yaptığımız serim limiti dosyamız doğru olmuştu. Sipariş dosyası hazırlamayı daha önce bir videoda anlatmıştım. O yüzden şimdi çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Accumark Explorer'da sağ tıkladım. Pardon. Evet, siparişi tıkladım. Diyorum ki deneme. Neden? Şu an sadece bir deneme yapmak istiyorum. Serim limitim doğru mu? Serim limitime geldim. Denemeyi seçtim. Yazdırımım pastal. Pastalı seçiyorum. Kumaş elimi yazayım. Çekme vermeyeceğim. Model adım herhangi bir tane buradan bir model dosyasını seçelim. İçindeki bedenler neymiş? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Hemen pastal oluşturuyorum. Bir, üç bedenlik bir pastal olsun. Her bedenden pastalımı bir tane gelsin. Kumaş pastalı hazırladığım için de kumaşı seçtim. Kaydet dedim. Yeşile basıp hata verdi. Hemen bakalım niçin hata vermiş. Hiç parça sipariş edilmemiş. Böyle bir hata gördüğümüz zaman arkadaşlar demek ki burada model dosyasını hazırlarken kumaş belirtmemişim. Kumaş belirtmediğim için hızlı olmasını da istiyorum. Şu an burada kumaşı silelim.
Bu şekilde kaydettim. Bastık ve gönderdik. Hemen arama çubuğuna yazıyorum. Siparişimi ne diye hazırladım? Deneme. Deneme yıldız den yıldız. Pastalım geldi. Pastal sayfamı açtım. Şimdi bütün parçalarımın hepsini seçip pastalı atıyorum. Bakıyorum ve hepsi evet aynı yönde. Kadifede ne istemiştik? Bütün parçaların aynı yöne bakmasını istemiştik. Ve istediğimiz gibi oldu. Serim, dos- serim limiti dosyamı hazırladım. Burada ve bütün parçalarım oldu. Diğer videoda da diğer pastal serim limitlerini anlatacağım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.